Arkadaşlar klasmanla köy nasıl bulunur ve arkadaşlar nasıl oynanır size onu göstereyim arkadaşlar. İlk önce köyümüzü bulalım. Aynı şey var arkadaşlar, değil mi? Siz de basıyorsunuz. 999. Bir de en fazla şey çıkacak arkadaşlar. 999 yazdığınızda arkadaşlar size köy buldunuz değil mi arkadaşlar? Klasmanı köy buldunuz. Köy ve gerçekçi arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar nasıl oynuyor size onu göstereceğim. Annesinin yanında bu biraz şey var arkadaşlar. Burada ne var? Burada ses. Lan burada Allah Bale yazdık. Bale. Bales nokta com nokta com com yazdık arkadaşlar. Aynı şey. Şuna bastık arkadaşlar. Bastık işte. Onun çıkıyoruz arkadaşlar. Nagar çıktı mı arkadaşlar? Şimdi burada ses bana ses çıkıyor arkadaşlar. Şimdi siz başka bir telefondan aynı biraz falan yaparsanız internette aynı olması lazım arkadaşlar. Bunu yaparsanız olur arkadaşlar. Şimdi 110 aynı değil, zombi'de çok fazla şeyler çıkıyor arkadaşlar. Zombi gidelim arkadaşlar. Zombi gittiniz arkadaşlar. Zombi'yle şimdi gidelim arkadaşlar. Zombi. Bakın arkadaşlar zombi böyle. Hemen gidelim arkadaşlar zombiyle. Zombi'de sandıklar çıkar. Allah onun dondu. Dur bakın arkadaşlar. Böyle. Böyle şeyler çıkıyor da patladı. Sandık çıkar tabi arkadaşlar. Buradan da bölümümüz bitiyordu arkadaşlar. Bunlar çıkıyor arkadaşlar. Buna girme oldu yaparız arkadaşlar. Bunu patlatak mı? Patlatak arkadaşlar. Girmeyeceğim. Arkadaşlar bir tane daha da var arkadaşlar. Bunlardan işte. Abone yorum atmayı. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğeni tuşunu basın. Sonra da abone olmayı basın arkadaşlar. Bunu yaparsanız işte hani babanın sözümsüz amin arkadaşlar. Şimdi de bye bye. Allah basın bir bye bye arkadaşlar.